Alıştım artık ben sizlere. Amansız çekip gidene, yafta vurup hakkımı yiyene, sıkılınca bir kenara itene, dünyada tekmiş gibi davranıp sıradanlığımı gösterene. Alıştım ben siz kalleşlere, uzmanlığını okuduğumu yaşayarak gösterene. Eldeydim ben buna dost gibi görünene. Küstüm, küstüm vicdanını çöple bir edene. Varın gidin şimdi şehrinize. Ben sizden değilim. Görmem benim canımı hiç edeni. Barışmam artık hiçbirinizle. Ben sadece kendimle. Siz, siz de sadece kendi cinslerinizle. Herkes, herkes aynıdır. Bunu okuyun anlayabilene. İnsan, sen bu kadarsın. Kahır ve kötülükte bir numarasın. Gömeceğim seni daima seni şiirlerime. Kahpeliğini izleye izleye. Kahpeliğini izleye izleye.